Bu devlette kademe alanlar, yetki alanlar, akrabalarına peşkeş çekenler, ihaleleri peşkeş çekenler, torpil geçenler, hak etmediği halde hak edenlerin üzerine basa basa belli kademelere çocuklarını, yeğenlerini yerleştirenler, o insanları da mağdur edenler, bunlar nasıl hesap verecek ya? Bunlar nasıl hesap verecek? Hiç mi Allah'tan korkmaz insan? Hiç mi bu olayları düşünmez? Hiç mi korkmaz? Hesap var ya, hesap var. Dünyada hesap soramıyoruz. Sadece haram zıkkım olsun deyip geçiştiriyoruz. Çünkü başka elimizden bir şey gelmiyor. Ama Allah bunun hesabını soracak onlardan. Devletin parasını o şekilde peşkeş çekenler, insanların tüyü bitmemiş yetimin hakkını gidip şarkıcılara, türkücülere yedirenler. Ne demek ya? Gelecek orada iki saat, üç saat orasını burasını açacak, sallayacak, şarkı söyleyecek. Bütün insanların topladığı, onlardan topladığı vergilerle gideceksin onlara, sen o parayı vereceksin. Milyonlar ya, milyonlar. Birçok insanın hayatında bir arada göremeyeceği para. Hayatı boyunca çalışsa kazanamayacağı parayı sen gidip onlara peşkeş çekiyorsun, veriyorsun. Malum zihniyetin zaten yaptığı şeyler bunlar. Her zaman da bunu yapıyorlar. Bunların hesabı ağır olacak. Arkadaşlar Hayber'de, Hayber Savaşı'nda bazı sahabeler şehit oldular. Tabii şu şehit diyorlar, bu şehit diyorlar. Bir tanesinin başına geldiler, dediler ya sonra bu da şehit olmuş. Allah Resulü Aleyhisselam ne dedi biliyor musunuz? Ben dedi bunu devlet malından, Beytülmal denir. Beytülmal devlet hazinesi demek. Devlet hazinesinden bir hırka, bir hırka aşırdığı halde, gizliden aldığı halde şu anda cehennemde yanıyor olarak görüyorum. Siz ona şehit diyorsunuz. Bak, Allah yolunda cihat etmiş. Allah yolunda küffara karşı savaşmış, kan dökmüş, öldürülmüş. Herkes şehit diyor, Allah sana cennet mübarek olsun diyor ama Peygamber Aleyhisselam'a Allah Azze ve Celle gösteriyor. Bu diyor devlet hazinesinden diyor bizden gizli haber vermeden, hakkı olmadan bir tane hırka almış. Hırka, aba, hırka. O hırka üzerinde olduğu halde şu anda cehennemde cayır cayır yanıyor. Deyince sahabe-i kiram korktu. O getirdi ya Resulallah dedi biraz ayakkabı bağı almıştım dedi. Size haber vermedik falan. Affet bizi. Öbürü bir şey getirdi biliyor musun? Başkaları da yapmış. Yani ölmeden önce hemen anladılar meseleyi. Ölmeden hemen anladılar. Bugün de hayattayız. Bugün de devlet kademeleri ayakta, hayatta değil mi? Onlar da biliyorlar bu hadiseyi, duyuyorlar, dinliyorlar, okuyorlar. Ama aldıklarını geri getiriyorlar mı? Getirmiyorlar. Daha da fazla amuduyla götürüyorlar. Daha da fazla götürüyorlar. Bak sahabenin imanıyla bizim imanımız arasındaki fark bu işte. Onlar tir tir titriyordu ya. Ya bu yanıyorsa cehennemde şehit olduğu halde ben ne olacağım dedi ya. Benim halim ne olur dedi. Aldı da bir ayakkabı bağı, bağcık. Çok bir şey de değil yani. Ganimet mallarından aşırmış biliyor musun? Ganimet mallarından Allah Resulü onları eşit miktarda bölüştürecekti. Onlar gizliden almış. Sahabe de olsa yanlış yapabilir mi? Yapabilir. İnsan, nefis var, ihtiyacı var. Yapmaması lazım ama yapmış. Ama mesele ne? Hemen anlamış meseleyi. Bu yanıyorsa ben de yanacağım. Allah bunu yapmışsa beni de yakar diyor. Ve hemen pişman oluyor. Bugünkülerde pişmanlık da yok. Yüzünün perdesi yırtılmış. Ar yok, haya yok.
Bunun hakkı verilir mi ya? Bunun hakkı verilir mi? İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki mübarek, bir insanın diyor peygamberler gibi ameli olsa, peygamberler gibi amel etse, amel işlese, üzerinde diyor bir Müslümana karşı diyor beş kuruş hakkı varsa onu ödemeden diyor cennete giremez. İstediğin kadar namaz kıl. İstediğin kadar oruç tut, elinden tesbihi düşürme, dilinden Allah düşmesin. Önemli değil. Kul hakkıyla gidersen diyor cennete almazlar seni.